Kanka korkuyorum.
Ee, sus. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün neydi la bu oyun adı? Ha, Slenderman videosu çekiyoruz. Bakayım. Aynen.
Neredesin Mustafa?
Buradayım bebek. Gel bakayım.
Ay gidelim. Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Bunu YouTube'a atacağız.
Çekme o. Evet arkadaşlar, video tekrardan devam ediyoruz.
Adam koşmuyor lan. Adam koşmuyor.
Nasıl koşmuyor, yoruldu mu?
Evet.
Yani yürü yürü.
Sıçtık.
Video sıçtım batırdım baştan ya. Yürü yürü.
Koşuyor.
Koştuk. <laughs> Bu e, koşuyor, uçuyor. Yavaş yürü. Ya benim ışık yanıkmış. Bu çocuğu gelme, ananı sikeyim senin. Ah dedim, koptu amına kodumu çocuğu ta ırzına geçin. Ananı avradını sikeyim senin. Süleyman. Süleyman. Süleyman gel buraya Süleyman.
Hadi koş koş.
Önden niye ben gidiyorum? Oç yürü lan önden.
Büyük olan sensin.
Doğru, büyük olan benim, yürü. Bir dakika.
İpne şans var bende.
Ay ananı sikeyim, yavaş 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 yavaş. Aa, derdin ne? Derdi ne lan bunun? Medeni insanlar gibi çık konuşak işte.
Tamam bekle lan.
Sana ne? Ödüm koptu. Oç arkamda mal gibi bekliyor öyle.
<laughs>
Ee, e, bak Süleyman burada çıkacak, iyi izle şimdi. Yavaş yavaş gidiyorum ben.
Ağlamak istiyorum.
Öl amına koy. Bak burada bir yerde çıkacak.
Video çekiyor musun?
Bu çocuğu orada çıktı. Ananın etini sikeyim senin. Anana ee, küfür bulamıyorum. Tahta sokayım. Uh.
Kanka adam koşmuyor.
Aa, tam arkamda, tam arkamda kırmızı bir şey var.
Arkamda mı?
Kırmızı bir şey var orada. Koş.
Arkamdaki benim geri zekalı.
Süleyman. Hayır, arkamda da kırmızı bir şey var. Süleyman neredesin? Süleyman. Oh Süleyman gel bir sarılayım sana Süleyman.
<laughs> Hadi koş koş.
Gel lan, beyaz beyaz. Beyaz. Bu çocuğu tam önüme çıktı. Ah.
Ananı vurdunuz ki. <laughs> Koş lan. O ne lan?
Arkamda çıktı, ananı avradını sikeyim. Pee, sen bağırma bu çocuğu.
Adam koşmuyor.
Sen bağırma, ananı sikeyim, kurt musun sen?
Adam koşmuyor lan.
Ananı avradını sikeyim, tam arkanda. Adam koşmuyor mu? Tam arkanda kanki senin. Şu an tam arkandan geliyor. <laughs>
Koş.
Kaç! Kaç!
Lan.
Koş.
Orospu çocuğu elli saniye yerden geliyor.
Dön geri.
Patikayı kaybettik o değil de ya.
Neredesin?
Adam koşmuyor, yarrağı yedik.
Neredesin oğlum? Onu söyle.
Arkama bakarsam kesin öleceğim. Neyse hadi bakalım. Vay arkamda. Süleyman ben senin uçağın yanına gel. Aa! Oy. Ananı sikeyim. Önünde Süleyman arkanda.
Kaç. <laughs> Öldün mü?
<laughs> Öldüm, kaç Süleyman kaç.
Mal mal koşuyorum kanka. Ölüyorum ben de. Tır yemiyor.
İzliyorum seni. Süleyman kaç.
<laughs>
Kaç. Süleyman koşma, hızını bitirme, koşma koşma koşma, dur. Ha yürü. Süleyman, e, Süleyman etrafına bak, bir yerden doğru git. Böyle öküz gibi bir uçak var. Uçaktan kağıt alacaksın. Süleyman koşma, koşunca geliyor.
Korkuyorum oğlum.
Hapır hapır yedi beni amına kodumun hayvanı.
<laughs> Köpek değil mi lan? Köpek işte ya.
Köpek mi? Ha, köpek olsa gene iyi amına. Cen, e, şey. Cehennem kaçkını orospu çocuğu. Git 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 devam et. Bak, öküz gibi önüne çıkacak şimdi Süleyman.
Korkuyorum.
Ne yapıyorsun? Ağaçta fantezi mi yapıyorsun Süleyman? <laughs>
<laughs>
Ben seni niye göremiyorum lan? beş, altı, yedi, sekiz, caps lock, tamam.
Oh, oh baby, oh, oh.
Süleyman bir şey yok.
<laughs> Oh yeah, oh.
Ya <laughs> evet siktir git şuradan. Yürümeye devam et.
Kanka,
Arkadan hafif bir müzik verdim. Hadi.
ağaçla fantezi yaptım lan. <laughs>
Ya yürü ya.
Oh, çok güzel ağaçmış ha. Zevk veriyor mu acaba? Oh.
Kanka ya siktir git şuradan, yürü yürü.
<laughs>
Hayır yanlış yere gidiyorsun. Ağaca girdin amına koyayım. Ağaç sana girdi daha doğrusu.
Yürü. <laughs> Korkuyorum lan. Uçak nerede?
Aa orada. Solda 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 adam kaç.
Ananı bacını sikeyim.
<laughs> Kaç ananı sikeyim.
<laughs> Ağaçta fazla fantezi yaptım kanka.
Süleyman'ın e, kaçma çabaları.
Kanka ben ölüyorum lan. <laughs>
Şarkıya göre de tam uyumlu ha. Kaç Süleyman kaç.
Kanka şu an ne yapıyorum lan ben? Oturuyor muyum, çay mı içiyorum şu an ben? Görmüyor musun kaçtığımı?
<laughs>
Aha yoruldu.
Yoruldum ha. Bir dakika o zaman. Evet devam ediyor, tamam devam ediyor, hadi.
Hadi lan.
Koş.
Kanka ben ölüyorum burada.
Ha orada kağıt al.
Kanka kağıt alma girdi beni yiyecek ama ya. Ay kaç.
Ay ananı sikeyim. <laughs> Kaç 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 kaç.
Kaç bu çocuk kaç. <laughs>
Hacı dayı. Sol yap sol yap sol.
Ananı bacını sikeyim.
Sol korkma sol yap. Kanka gir içeri yavaş git, koşma koşma.
Ben ölüyorum. Korkuyorum kanka.
Ha, doğal bir şey. Koşma koş.
Ananı sikeyim. Koş koş sana doğru bu çocuğu.
Koşma sağa git. Kanka bu arada çıkacak orada. Orada değil. Geri döndüğünde çıkacak. Sol tık yap al onu. Ne yazıyormuş bir okusaydık. Ah, Süleyman şimdi çıkacak.
Hemen koş. Karşıma şimdi öküz gibi fırlayacak oynuyoruz.
<laughs> Aynen.
Süleyman ezan okunuyor kanka. Ee, videoyu e, durdurmak e, lazım. E.
Yok şu söveceğim diye mi?
Ama oğlum ben niye sövüyorum? <clears throat> Ben öldüm.
Ben söveceğim diye mi? Kanka ben tek başıma oynuyorum şu an ya bu oyunu.
Ee, neyse.
Sen...
Oğlum harbi bak tek aynen cesaretini şey yap bak biraz. Ben tek başıma geceleri ne oynardım bu oyunu be. Sonra da ne altıma sıçardım be.
<laughs>
Aziz Allah. O ne yapıyor la, ağaca mı dayıyor, ne yapıyor?
Ah.
Bu ne bu la, yapma git la, yapma la.
Koş lan!
<laughs> Süleyman gençler, Süleyman ağaca dayarken <laughs> kurt çıkıverdi. <laughs>
<laughs> Ben kapıyı YouTube'da tamam mı? YouTube at bunu.
Kanka patikayı takip et, sol yap, patikayı takip et.
Patika sikti seni.
Kap <laughs> kapı çalıyor kapı.
Patika sokayım. Koş işte amına koyayım.
Kapı, kapı çalıyor, az bekle hemen geliyorum. Evet Süleyman devam ediyor hadi. Süleyman. Süleyman. Öldün mü lan? Sülo. Ya öküz gibi nefes almayı kes, konuş hadi.
Mustafa.
Ha.
Geldim kanka.
Nereye gittin ki?
Kaç hemen avradını sikeyim kaç.
<laughs>
Yok kanka içeri kadar gittim de. Işığı yak kanka, ev karanlık olmaya başlamıştı da.
Ha aynen, benim şu an zifiri bura.
Kanka ben... Aha misafir odasının kapısı açık lan. Çok korkunç misafir odası. Eski eski koltuklar var ve şey var. Eski koltuklar dedim hani orijinal koltuklar var ya.
Anladım. Deri mi? Deri mi ne?
O koltuklardan var içeride. İçerisi çok ürkünç misafir odası. Korkuyorum or oraya bakınca.
Koş. Koşma koşma.
Oraya bakınca korkuyorum geceleri.
Ha bir de Cavit Cavit öleceksin. Evet.
<coughs> Koşabilir miyim?
Koşma gavat. Gelirse boku yersin.
Oğlum gelmesin diye koşuyorum işte lan.
<laughs> Mal daha çok şey yapar, ölürsün.
Öldürsün de kurtulayım lan bu dertten.
<laughs> Arkanda elini sen mi gördün ben mi?
Kaç! Kaç!
<laughs> Süleyman'ın kaçış manevraları.
<laughs>
Neyse öl kanka hadi öl de videoyu bitireyim, öl.
Kanka korkuyorum. Kaç! Bilgisayarıma koyup kontrolü sen al kanka, ben ölüyorum.
Ya git öl şuna bir git öl ya, karşına çıksın da öl.
Kanka ben böyle durdum. Çıksın karşıma öldürsün beni.
Yok la şey savaşarak öldü desinler. Koş. Ya da ölmemeye çalış ya.
Adam üstüne üstüne gidiyorum kanka, tamam mı?
Mal nerede olduğunu biliyor musun?
Yo az önce bu taraf vardı.
Oğlum sende ne lak var la? Öküz gibi yürüyor.
Ha, koştuğun için oluyormuş. Yoruldu değil mi adam?
Evet kanka.
Sıçtı.
<coughs> Beyler, şu an benim kaçış şeklimi görüyorsunuz. Ağaca tecavüz edişimi de izlemişsindir büyük ihtimal. İzlemişsinizdir büyük ihtimal. Çok zevkliydi. Ama sonunda beni kurt yiyebilir yani. Korkuyorum şu an. Slenderman nerede acaba? Hala görmedim o adamı.
Slenderman mı? Kurt lan o.
Nasıl?
Kurt da bak kanka, bütün kağıtları topla, ondan sonra Slenderman'a geç.
Aa, uzun boylu bir adam vardı ya. Uzun, uzun boylu adam değil mi Slenderman?
Uzun boylu adam. <laughs> Arkadaşımız bu arada solda.